Mescitlerin böyle bir fonksiyonu var. Üçüncüsü ise kıymetli kardeşlerim pazar, iktisat, ekonomi. Bunun da insan bedenindeki karşılığını ne olarak tanımlayabiliriz diye baktığımızda insanın biyolojik yapısını ayakta tutan midesidir kıymetli kardeşlerim. Ekonomi, pazar, mideye tekabül eder. İnsanın kalbine tekabül eden mabetler, aklına, zihnine tekabül eden mektepler, midesine, biyolojik yaşamını sürdürmesine tekabül eden pazarlar. Müslümanın öncelikli olarak sahip olması gereken üç müessese. Bu üç müesseseden birisini eksik bırakırsanız diğerini de olumsuz etkiler. Bu üçü de birbirini tamamlayan şeydir. Çünkü aziz kardeşlerim, pazar dediğimiz şey, ekonomi dediğimiz şey, midemizi ilgilendiren, mide, midemize tekabül eden şey aslında bizim yediklerimizden, içtiklerimizden müteşekkil olduğumuzu bilmemiz icap eder. Biz yediklerimizle oluşuyoruz. Helal lokma yiyenle haram lokma yiyen kalp aynı çalışmaz. Kafa da aynı çalışmaz. El de aynı çalışmaz. Göz de aynı çalışmaz. Helal lokma ile beslenen bir beden, helal lokma ile beslenmeyen bir bedenle kıyasladığınızda hiç güneş görmeyen rutubetli bir yerde yaşayan bir insanla sürekli güneşin altında oksijen, temiz hava, temiz besinle büyüyen bir insanın biyolojik yapıları nasıl birbirinden farklıysa, düşünün, öyle bir ortamda, havasız ortamda uzun süre kalmış ki ciğerler gitmiş, dalak gitmiş, böbrek gitmiş, dizlerde ferman kalmamış, ondan sonra vücudun her tarafını parazit sarmış bir insan düşünün. Bir de doğal yaşam içerisinde sağlıklı bir insan düşünün. İkisi aynı olabilir mi? Helal lokma yiyen bir adamla haram lokma yiyen bir adamı da böyle kıyaslayabilirsiniz. Ömür boyu haram lokmayla beslenmiş olan bir adamın manevi dünyası yara bere içindedir.
O artık manevi tarafı, manevi tarafı o kadar çok iltihap almış, o kadar çok enfeksiyon kapmıştır ki onu ancak iman enfekt antibiyotiğiyle veya istigfar antibiyotiğiyle, tövbe istigfar antibiyotiğiyle temizleyebilirsiniz. Başka türlü onu tedavi edemezsiniz. İnsan çift kutuplu. Bir tarafı beden, bir diğer tarafı ruh. Beden tarafını hiç ihmal etmiyoruz. Aynalar hep bize çalışıyor. Berberler bize çalışıyor. Konfeksiyonlar, moda evleri hep bize çalışıyor. Bakın bedeni, beden tarafına, beden alanına ne kadar işçilik veriyoruz, emek veriyoruz, sarfiyat yapıyoruz, zaman ayırıyoruz. Ruh tarafını hep ihmal ediyoruz. Ya bir hafta tıraş olmadığınız zaman saçınız sakalınız birbirine giriyor. Bir hafta cuma kılmadığınız zaman o ruh dünyanızdaki dağınıklığı hiç düşünebiliyor musunuz? Bu böyle. Bir on gün tırnaklarınızı kesmediğiniz zaman muhataplarınızı iğrendirirsiniz. Sizinle hiç kimse sofraya oturmaz. Peki hiç namaz kılmayan, hiç cuma nedir bilmeyen bir adamın manevi dünyasındaki o uzantılarını, çıkıntılarını, rahatsız edici taraflarını düşünebiliyor musunuz? Tabii onu görmediğimiz için öyle. Ama onu göreceğimiz bir gün gelecek. Onların bütünüyle ayan beyan ortaya çıkacağı mahşer günü gelecek ve orada her şey ortaya çıkacak. O yüzden kıymetli kardeşlerim, bu üç müessese birbiriyle mutlaka ilişki halinde. Helal lokma yerseniz bu beden doğru çalışır. Beden doğru çalışırsa, kalp doğru çalışırsa, akıl doğru koordinatlar üzerinden hareket eder. Bilgiyi, sahih bilgi, doğru bilgi neyse onu devşirir, onu elde eder. Doğru bilgi, hakikatin bilgisine ulaşan kişi, hakikatin gereği neyse onu yapar. Bu dünyadaki varlık nedeni doğrultusunda hareket eder. Fıtratının gereği imansa iman eder, ibadetse ibadet eder, ahlaksa ahlak, amelse amel, adaletse adalet, merhametse merhamet, bu yolda yol alır gider. Bu mekanizmayı tersinden düşündüğünüzde haram lokma yiyen bir insan için Efendimiz buyuruyor ki, haram lokma yiyen bir beden cehennemde yanmaya ne kadar da layık bir bedendir.